Ben koyunlara bakacağım.
7 Nisan 2021 tarihinde biz. İsminiz neydi?
Mustafa.
Mustafa, soy isim?
Kaplan.
Mustafa Kaplan'ın keçisini eşim Suzan almak istedi.
Ha.
Bir yapın bakalım pazarlığı.
Ve aldı. Haydi.
Aldı.
Hayrını gör.
Hayrını gör.
Teşekkür ederiz.
Bin.
Biz de bak bunu aldık bu sene.
Heh. Getir şöyle memelerine bir bakalım. Getir oğlayla bekle.
Arkasını döndür arkasını.
Ben oğlanı getirdim ama.
Biz bunu bu sene sütünü sağacağız.
Şu arkanı ardını çek sen.
Hayırlı olsun Suzan Hanım.
Sağ ol.
Çocuğun üstüne.
Keçiniz honamlı.
Evet.
Keçiyi aldık.
Süleyman.
Bu da oğla.
Süllü onu bir ko.
Getir buraya getir. Geri
Oğlanı da aldık.
Yavruyu bırak ko yavruyu.
oraya getir. Buraya getirsene şöyle bir. Yavruyu da getir şuraya.
Ko oğlum ko.
Oğlanı da aldık.
Bu honamlarda kolay kolay olmayan bir özellik. Memeleri uzun, sütlü. Hayırlı olsun Suzan Hanım keçin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bunları satıp, yağını satıp, peynirini satıp para kazanmayı düşünüyorsun öyle mi?
Evet, biraz öyle. Hem torunlara yedireceğim.
Evet.
Hayır.
Hem de
Torunlar da bunlar.
Ha, hayırlı olsun.
besleyeceğiz. Hem de
Parasını ver bakalım adamın. Oğlağı da bu, oğlağı da arı honamlı değil mi?
Arı
Arı honamlı.
Oğlak ısırır mı?
Götür.
Tamam dur Ali dur.
Oğlak ısırır mı?
Götür götür. Yok yavrum ısırır mı?
Ali bir dakika dur Ali.
Isırmaz değil mi?
Say.
Isırmaz ısırmaz.
Tamam.
2, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
14. Önceden de verdik.
Hı hı.
Sayabiliyor.
Tamam. Hayırlı olsun.
1, 2, 5,
Kaporasını da verdik. Say.
Bulsan da sayacakmışım.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Tamam.
Hayırlı olsun.
İki tarafa da hayırlı olsun.
Yalan çocuğun eline bir şey veriyor.
Hayırlı olsun size de.
Hayır o bizim.